Kızım evdesin de niye açmıyorsun kapıyı?
Anne.
Çaydanlığın altına baktın mı? Yo, kim bilir aklın nerede? Bu gidişle evde kalacaksın.
Anne.
Kıyamam ben sana. <laughs> Bak aklıma ne geldi. Sen küçükken mavi önlüğünle okula giderdin. O zamanlar mavi önlük vardı. Okulun eve yakındı. Koştura koştura gidip geliyordun. Bir gün koştura koştura geldin yine. Ama nasıl ağlıyorsun? Ne oldu kızım dedim. Anne önlüğümün yakası kayboldu dedin. <laughs> Ben gülmeye başlayınca sustun. Önlüğünün yakası boynunun içine girmiş. Kaybolmadığını anlayınca çok sevindin. İnsan ufacık bir şey kaybolunca bile nasıl üzülüp ağlıyor. Önlüğünün yakasının kaybolmadığını anlayınca çok sevinmiştin.
Anne.
Bak yine beni lafa tuttun, çayı unuttum, gördün mü?
Sırada olmasaydı dediğimiz bir haber var. Uyuşturucu yine can aldı. yirmi iki yaşında üniversiteli bir gencini yitirdi Türkiye. Haberimiz şimdi o gencin arkadaşlarıyla yapılan röportajlarla devam ediyor.
Görüyor musun? Kendini, ailesini, arkadaşlarını mahvetti.
Ama benim çocuğum yapmaz böyle. Annesini üzmez. Çoğu bunların arkadaş kurbanı.
Anne. Ben böyle olsun istemedim. Özür dilerim.
Alo hayatım. <laughs> Bizim ufaklıkla kahvaltı yapıyoruz. Ben, ben onun sevdiği, sevdiği sıcak ekmeklerden de aldım. Benim kızım yapmaz öyle şey. Beni bırakıp gitmez. Bunlar da soğumuş.
Ya kurtulmak istiyorum yani, nasıl diyeyim? Ben de ev, benim de bir hayatım var yani. Ben de bir evlenmek, çoluk çocuğa kavuşmak istiyorum yani.
Benim gençliğim bitti, hayatım bitti. Artık kurtulmak istiyorum.
Çevremde her şeyimi kaybettim, ailemi kaybettim, sevdiklerimi kaybettim. En önemlisi insanların bana olan güvenini kaybettim.
Ben çocuğumun kurtulmasını istiyorum.